Selamlar arkadaşlar. Geçen dersimizde listeleri görmüştük. Bu dersimizde ise bunların alıştırmalarını göreceğiz. Birinci alıştırmayla başlayalım. Basit olacak tabii ki. Liste oluşturma. Liste oluşturmada alıştırmamız bizden şunu istiyor. 10 elemanlı bir sayı listesi oluşturun ve ekrana yazdırın diyor. Hemen kontrol edelim nasıl yapıldığını. Şimdi sayılar diyelim. Eşittir. Kare parantezimizi ya da köşeli parantezimizi açıyoruz. Integer gireceğimiz için, sayı listesi olduğu için tırnak koymamıza gerek yok. Harf veya harf dizisi, yani kelime olduğu zaman kesinlikle tırnak koyacağız. 1 diyorum, 2 diyorum, 3 diyorum. Böyle 10'a kadar gidiyorum. 10. Sayı listem bitti. Zaten benim Visual Studio Code'um kare parantezimi kendisi otomatik olarak kapattı. Bunu ekrana nasıl yazdıracağım? Çok basit. Print diyorum. Normalde şunu yazsam yazdırır. Şöyle göstereyim size. Fakat bu kısma şunu diyebilirim. Format string ile f-string, yani format string'imi açarım. Tırnağımı açarım. 10 elemanlı bir sayı listesi. Şöyle iki noktamı bu kısma koyarım. En sonunda da şurada tırnağımı kapatırım ve format string'im biliyorsunuz değişkenleri süslü paranteze almamı istiyor. O nedenle bu kısmı da süslü paranteze alarak güzel bir açıklama yazarım. Bu açıklamayla birlikte şöyle bir çıktımız oluyor. 10 elemanlı bir sayı listesi ve çıktımız da şu şekilde. Evet. Liste oluşturma zaten bu işin başı. Evet. Bizden diyor ki bir sayı listesi oluşturun. Ardından kullanıcıdan bir sayı alarak bu sayıyı listeye ekleyin ve sonucu ekrana yazdırın. Şimdi arkadaşlar bir kere kafamıza otomatik olarak append, yani ekleme, üye ekleme fonksiyonumuz gelecek. Ancak bunu nerede kullanacağız? O önemli. Şimdi öncelikle bir sayı listesi oluşturalım. Oluşturduk. Sayılar dedik. 1, 2, 3. Tamam. Print'e de kullanıcıya bir mesaj vermek için başlangıç listesi iki nokta üst üste sayılar. Yani format string'de de yazabilirsiniz. Bu şekilde de yazabilirsiniz. Ama şu kısımda virgülle ayırdığına dikkat edin. Yani şurası bir değişken, burası bir string. Bu arada artı olmaz, virgül olur. Çünkü ikisi de string değil. Artı verdiğimiz an hata alırız. Bunu daha önce integer ile string'i toplamaya çalışmaktan biliyorsunuz zaten hata alıyoruz. Şimdi bu kısımda kullanıcıdan bir sayıyı alıp listeye eklemek nasıl olacak? Sayılar diye bir değişken oluşturdum. Ekrana başlangıç sayılarımı kullanıcıya uyarı olarak yazdım. Bunun ana mantığı da kullanıcı listede olan sayıyı tekrar verip boş yere uğraşmasın. Listedeki sayıları bir görsün öncelikle diye.
Daha sonra yeni sayı diye farklı bir değişken alıyorum. Yeni sayı diye bir değişken almadan önce başlangıç sayılarını, yani yukarıda girdiğim 1, 2, 3'ü kullanıcı görecek. Gördükten sonra kullanıcıya diyeceğim ki listeye eklemek istediğiniz sayıyı girin. Tamam, açıklama olarak bu da güzel. Sayıyı girin dedikten sonra evet işte şu kısımda sayılar diyorum nokta append, parantez içerisinde de bu kısma artık yukarıda yeni sayı oluşturduğum yeni sayı değişkenini yazıyorum. Yeni sayı değişkeni neydi? Kullanıcıdan aldığım bilgi girişiydi. Yani bu kısımdan aldığım bilgi girişini append komutunun içerisindeki paranteze yazıyorum. Daha sonra print diyorum. Güncellenmiş liste isimli bir açıklama yazıyorum ve o kısma sayıları tekrar yazıyorum. Hocam burada da sayılar vardı. Burada da sayılar var. Burada da sayılar var. Python bunun hangisini okuyacak? Hata olmaz mı? Hayır. Python satır satır çalıştığı için ilk başta bunu okuyacak. Yani yukarıda ikinci satırda görmüş olduğunuz başlangıç listesi sayılar diye okuyacak 1, 2, 3'ü. Daha sonra yeni sayıyı kullanıcıdan alarak ekleyecek ve tabii ki bizim komutlarımızla son olarak da güncellenmiş listeyi bu kısımda kullanıcıdan aldığım sayı eklenerek okuyacak. Yani iki farklı veri çıkacak ortaya tek değişkende. Neden? Çünkü arada, yani şu kısımda benim sayı ekleme fonksiyonum var. Hemen uygulamalı olarak göstermek istiyorum. Sayılar dedim yine. Köşeli parantezimi açtım. 1, 2, 3 dedim. Sonra bunu hemen bir yazdırayım şöyle. Print başlangıç listesi. İki nokta üst üste. Tırnağa geçiyorum, virgülü veriyorum ve sayılar değişkenini bu kısma ekliyorum. Şimdi şu kısma yeni sayıyı ekleyeceğim. Yeni sayı int, bu integer'a dönüştürme komutu biliyorsunuz. Daha sonra input'u ekliyorum. Evet, diyorum ki listeye eklemek istediğiniz sayıyı girin. Şimdi buraya da hemen sayılar diyorum. Append diyorum. Bunu daha önceki derste öğrenmiştik. Ekleme komutuydu. Üye ekleme komutu. Nereye? Listeye. Parantez açıyorum ve yeni sayıyı, yani yukarıda oluşturduğum, şurada kullanıcıdan aldığım veriyi bu parantezin içerisine ekliyorum. Daha sonra print diyorum ve güncellenmiş liste diyorum ve tırnağa geçerek yine virgül veriyorum ve sayılar değişkeni tekrar ekliyorum. Evet, bu kısımda hemen bir çalıştıralım.
Bakın beni uyardı. Başlangıç listesi 1, 2, 3 dedi. Listeye eklemek istediğiniz sayıyı girin dedi. Hemen buraya 19 girelim. Evet. İkinci uyarı geldi. Yani ikinci print komutu çalıştı. Güncellenmiş liste 1, 2, 3,19. Aslında doğal olan, yani baştan oluşturulmuş liste 3 elemanlı ve 1, 2, 3 şeklindeydi. Daha sonra append komutunun kullanıcıdan aldığı veri dolayısıyla biz 19'u buraya eklemiş olduk. 3. Listeden bir eleman silme. Bir sayı listesi oluşturun ve kullanıcıdan silmek istediği sayıyı alarak bu sayıyı listeden çıkarın. Güncellenmiş listeyi ekrana tekrar yazdırın. Şimdi arkadaşlar burada zaten işin mantığını kavradınız. Sayılar diye bir liste oluşturacağız. 1'den 10'a kadar sayılar gireceğiz. Daha sonra ekrana bunları yazdıracağız ki kullanıcı bunlardan hangisini sileceğini görsün. Silinecek sayı diye ayrı bir değişken oluşturacağız. Burada da input'la kullanıcıdan veri alacağız. Bunu da integer'a dönüştüreceğiz. Fakat daha önce görmediğimiz if'in içerisinde bir metot kullanacağız. Bu metodumuz in metodu. Yani kullanıcının girdiği sayının bizim listemizde olup olmadığını kontrol edecek bu metot. Nasıl? Biliyorsunuz İngilizce'de in ne demek? Mesela in the table ne demek? Masada demek değil mi? Yani masa içerisinde ya da masada. Şimdi konumunu belirtiyor. Burada da aslında if'in yanında kullanılan in aslında konum belirtiyor. Örnek veriyorum şu kısımda. Biz sayılar diye bir değişken oluşturduk ilk başta. Bunu biz oluşturduk. Sonra silinecek sayı diye bir değişken oluşturduk ve bunu da kullanıcıdan girmesini istedik. Bu ikisini şu kısımda şöyle birleştiriyoruz. If silinecek sayı in sayılar. Bu ne demek? Silinecek sayı ismindeki değişkenden gelen veri sayılar değişkeni içerisindeki listede mevcut mu? Bunu kontrol etmek için in metodunu kullanıyoruz. Bunu ilk defa görüyoruz. Tekrar ediyorum. If silinecek sayı in sayılar ne demek? Kullanıcıdan gelen sayının sayılar değişkeni içerisindeki listede var olup olmadığını kontrol etmek. Şurada bu kontrolü sağlıyoruz. Ve eğer varsa, yani silinecek sayı sayılar içerisindeyse, buranın anlamı budur. Hemen komutlarımı giriyorum. Sayılar nokta remove parantez içerisinde silinecek sayı, yani kullanıcıdan gelecek olan veri. Daha sonra print güncellenmiş liste olarak sayıları tekrar yazdırıyorum. Else, yani kullanıcıdan gelecek olan veri listede yoksa, yani bu if satırı çalışmadıysa else düşecektir. Else düştüğü zaman da ekrana girdiğiniz sayı listede bulunamadı yazdıracağız. Uygulamalı olarak görelim. Hemen şöyle bir sayılar oluşturalım.
Kare parantezimi açıyorum. 1 diyorum, 2, 3, böyle 10'a kadar gideyim. Tamam. Daha sonra bunu bir ekrana yazdıralım. Şöyle alt satıra yazayım. Ayrı ayrı görünsün. Print başlangıç sayıları ya da başlangıç listesi diyelim. Şöyle. Evet. Sayılar. Şimdi kullanıcıyı uyardık. Sayıların bunlar dedik. Bunlar içerisinde sileceğin sayıyı belirle diyeceğiz. O yüzden şunu veriyoruz hemen. Silinecek sayı isminde bir değişken atıyoruz. Ve integer'a dönüştürüyoruz. Input'u ekliyoruz. Kullanıcıdan veri alacağız. Listeden silmek istediğiniz sayıyı girin. Tamam. Bunu verdikten sonra, yani daha doğrusu kullanıcıdan bunu aldıktan sonra bu sayının yukarıda benim oluşturduğum sayılar değişkeni içerisinde var olan listede olup olmadığını hemen bir sorgulama yapmam lazım. If diyorum. Silinecek sayı in sayılar. Ne demekti bu? Kullanıcıdan gelen veri sayılar değişkeni içerisinde var olan listede var mı? Varsa hemen in sayılar remove parantez açıyorum. Silinecek sayı diyorum. Ve bir print açıyorum. Güncellenmiş liste diyorum. Hemen tırnağa geçip yine değişkenimi veriyorum. Burada dikkat etmeniz bir nokta var. Bu if satırının içerisine yazıyorum şu iki komutu, bakın. Dikkat ederseniz içeride girintili, yani if'in altında bunlar. Satır başına yazarsanız çalışmaz. If'in içerisine yazıyoruz. Bunu zaten bildiğinizi düşünüyorum. Sonra else'imizi yazalım. Biliyorsunuz else bir şey yazmıyoruz. Else ihtimali neydi? Girdiğiniz sayı listede bulunamadı. Tamam, bu şekilde. Şimdi başlatalım. Kodlarımızın çalıştığını görelim. Listeden silmek istediğiniz sayıyı girin diyor. 5'i silelim mesela. Güncel listeyi hemen 5 olmadan yazdı. Tamam, sorun yok. Bir daha çalıştıralım. Şimdi bu sefer 11 diyelim mesela. Girdiğiniz sayı listede bulunamadı. Şimdi 5 verdiğimde ne oldu? 11 verdiğimde ne oldu? Bunu dikkatle takip edin. Şimdi 5 verdiğimde bu kısımdan alındı. If'e geldi. If satırında okudu. Dedi ki sayılar içerisinde silinecek sayı var. O yüzden if'in altındaki komutu çalıştır. Yani remove komutu bu kısımda çalıştı ve bu sayıyı var olan listeden çıkardı ve güncel listeyi, yani içerisinde 5 olmayan listeyi yazdırdı. 11 verdiğimde ne oldu? 11 verdiğimde şu kısımda takıldı. Yani sayılar içerisinde silinecek sayıyı bulamadı. O yüzden if satırına atladı, else satırına düştü. Else'de de girdiğiniz sayı listede bulunamadı uyarısı vererek çıktımızı verdi. Bu kısım bu şekilde.
Dördüncü alıştırmamız listedeki belirli indeksteki elemanı bulma. Bir liste oluşturun. Kullanıcıdan bir indeks numarası alarak o indeksteki elemanı ekrana yazdırın. İndeks neydi? Hemen onu hatırlayalım. Mesela biz stringlerde görmüştük. Mehmet kelimesi. M harfi 0'a geliyordu. E harfi 1'e geliyordu. H harfi 2'ye geliyordu. M harfi tekrar, yani Mehmet'in içerisindeki ikinci M harfi 3'e geliyordu. Bu şekilde gidiyordu. Bir de tersten gelelim. T harfi eksi 1'e geliyordu. E harfi eksi 2'ye geliyordu. Bu şekilde tersten başa doğru gelebiliyordu. Listede de indeksleme yapabiliyorduk biz. Onu nasıl yapıyorduk? Gençler onu da şu kısımda hemen hatırlatayım size. İçerisinde eleman bulunan listenin adını yazıyorduk. Kare parantezi açıyorduk ve kare parantezi açtıktan sonra indeksleme numarasını yazıyorduk. Şimdi biz burada bunu nasıl çalıştırabiliriz? Şöyle çalıştıracağız. Şimdi kullanıcıdan alacağız bir kere bu veriyi. Kullanıcı o indeksi kendi verecek. Yani biz say demeyeceğiz, sayma demeyeceğiz, biz ona bir şey demeyeceğiz. Sadece hangi indeks numarasındaki ismi görmek istersiniz diye bir uyarı vereceğiz. İndeksleyecek isimleri de yazacağız. Ali, Veli, İshak, Ayşe, Mehmet. Gördüğünüz gibi burada Ali 0'a geliyor, Veli 1'e geliyor, İshak 2'ye geliyor, Ayşe 3'e geliyor, Mehmet de 4'e geliyor. Şimdi bu kısımda önemli olan şu. İndeks numarasının geçerliliğini bizim sorgulamamız gerekiyor. Onu nasıl sorgulayacağız? Mesela bize 8 verdiğinde bu indeks numarası çalışmaz. Ya da mesela eksili kısımları kapatalım. Yani sondan başa doğru indekslemesin. Bunlara nasıl engel olacağız? Şimdi bunlardan da bahsedelim ve baştan başlayalım. Şimdi isimler isimli bir liste oluşturuyorum ve içerisine dediğim kelimeleri ya da dediğim stringleri yazıyorum. Bunları yazdıktan sonra ekrana bunların güncel halini, yani benim girdiğim doğal halini yazdırıyorum. Sonra diyorum ki listenin uzunluğu len parantez içerisinde isimler. Bu nedir? Listenin uzunluğunu gösteriyoruz. Yani kullanıcı bu listenin kaç elemanlı olduğunu görüyor. Kullanıcıdan bir indeks numarası alıyoruz. Bunun için indeks değişkeni oluşturuyoruz ve içerisine hangi indeks numarasındaki ismi görmek istersiniz diye bir uyarı ekliyoruz. Kullanıcıdan aldık. Şimdi gelelim bunu değerlendirme aşamasına. Aslında çok basit. İndeks numarasının geçerliliğini şu şekilde kontrol ediyoruz. Diyoruz ki if 0 küçük eşit indeks, yani kullanıcıdan gelen veri, o da küçüktür len isimler. Yani listenin uzunluğuyla 0 arasındaysa indeks, o zaman print'i çalıştır. İstenen indeksteki isim, isimler, kare parantez indeks.
Else, yani kullanıcı burada benim girdiğim üye sayısından, yani eleman sayısı fazlasını girdiyse ya da eksili bir değer girdiyse ben buna izin vermiyorum. Çünkü şu kısımda kapattım. Bakın sıfırdan alt bir değer girmesini burada kapattım. Benim girdiğim eleman sayısının üzerinde bir değer girmesini de burada kapattım. Len fonksiyonu biliyorsunuz uzunluk fonksiyonuydu. Onu da burada kapattım ve print'i bu kısma yazdırıyorum. Burada indeksi yazdırmak için de normalde hani diyorduk ya, yukarıda oluşturduğumuz listenin eleman sayısını kare parantezin içerisine 0, 1, 2 olarak yazıyorduk. Burada biz yazmayacağız. Kullanıcıdan gelecek veriyi yazacağız. O yüzden indeks, yani şu kısımda input'la aldığım veri. Daha sonra else diyorum ve print içerisine geçersiz indeks numarası, yani yukarıdan çıkamamış, yukarıyı çalıştıramamış, else düşmüş. O yüzden lütfen 0 ile len isimler eksi 1 arasında bir değer girin. Şimdi burada iş karışacak. Len parantez içinde isimler, yani yukarıda oluşturduğum listenin uzunluğu. Peki bu listenin uzunluğu ne kadar? Hemen şunu diyebilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5. Doğru. 5 üyeli bir liste bu. Fakat Python dilinde Ali 1'e gelmiyor. 0'a geliyor. Veli 2'ye gelmiyor. 1'e geliyor. İshak 3'e gelmiyor. 2'ye geliyor. Yani 1 eksilterek gidiyoruz. Neden? Çünkü başta 0 var. Dolayısıyla bu kısımda len parantez içinde isimler eksi 1 dediğimiz anda aslında kullanıcı eğer Python'u bilmiyorsa ya da indekslemeyi bilmiyorsa bu kısımda öğrenmiş oluyor. Çünkü aslında bu kısım Mehmet burada mesela listenin sonundaki kişi, o da 5'te bitmiyor, 4'te bitiyor. Çünkü 5 eksi 1 mantığıyla çalışıyor. 0'ı birinci karaktere verdiği için. Hemen uygulamalı olarak görelim. Şimdi isimler dedim. Şimdi bunu oluşturdum. Print diyorum. İsim listesi. Hemen tırnağa geçtikten sonra isim diyorum. Bir de listenin uzunluğu. Bunu len fonksiyonuyla yazdırıyordum. Len fonksiyonu biliyorsunuz, biz bunu ilk defa stringlerde görmüştük. Stringlerde ne yapıyordu? String'in uzunluğunu belirliyordu. Burada da listenin uzunluğunu belirliyor. Aynı mantık. Len diyorum. Parantez içinde isim diyorum. Ve bu kısımda bir çalıştırma yapacağım. Şu kısmı bir çalıştırıyorum. İşin mantığını kavraya kavraya gidelim. İsim listesi Ali, Veli, İshak, Ayşe, Mehmet. Listenin uzunluğu 5. Tamam.
İşte kullanıcı bunu görüp Mehmet'i görmek isteyip 5 girebilir. Ama görebilir mi? Göremez. Çünkü Mehmet 5. üye, ancak Python dilinde sıfırdan başladığımız için Mehmet aslında 4'e geliyor. Yani 5 eksi 1. Tamam, bunu biz biliyoruz. Şimdi kullanıcıdan veri alalım. Index diyorum ve index isimli bir değişken oluşturuyorum. Bunu int ile integer'a dönüştürüyorum ve input yazarak mesajımı giriyorum. Diyorum ki hangi indeks numarasındaki ismi görmek istersiniz? Soru işaretimi koyuyorum. Daha sonra if diyorum, 0 küçük eşit index. Tamam. Bu da küçüktür len parantez içerisinde isim ve iki noktamı buraya koyuyorum. Bu ne demek arkadaşlar? If 0 küçük eşit index, o da küçüktür len parantez içinde isim. Index yani kullanıcıdan aldığım veri sıfırdan büyük olacak ya da eşit olacak ve aynı zamanda da isim, yani yukarıda vermiş olduğumuz liste elemanlarının sayısından da küçük olacak. Burada şunu engellemeye çalışıyorum ben. Kullanıcı tutup da bana yukarıdaki listeden dışında mesela 9 gibi bir indeks numarası verdiğinde çalıştırmayacağım. Ama bunun altında yani 0, 1, 2, 3, 4'e kadar çalıştıracağım. Çünkü oluşturduğum liste 4'e kadar gidiyor. Eksili bir değerde çalıştırmak istemiyorum. Bu nedenle 0'ın altını da şu kısımla engelledim. Yani indeks 0'dan büyük olmalı ya da eşit olmalı 0'a. Len parantez içerisinde isim, yani isim değişkenin içerisinde var olan listedeki eleman sayısından da küçük olmalı. Tamam. O zaman print diyorum ve istenen indeksteki isim. Buraya virgülümü veriyorum. İsim diyorum ve kare parantezimi açarak indeksi veriyorum. Arkadaşlar şu printteki şu kısma dikkat edin. Bakın normalde ben isim içerisindeki indeksi ararken ne yapıyordum? Benim listemi barındıran değişkeni yazıyordum. Kare parantez içerisine ya da köşeli parantez içerisine oradaki sayıyı giriyordum. Mesela 0 dediğimiz zaman Ali'ye denk geliyor. 1 dediğimiz zaman Veli'ye. Fakat buraya indeksi girdim. Neden? Çünkü bu sefer sorgulamayı ben yapmayacağım. Kullanıcı yapacak. Bu nedenle de şu kısımda var olan kullanıcının gireceği veriyi burada vermem gerekiyor. Kullanıcı ne derse o olacak. O yüzden kare parantezin içerisine değişkeni yazıyoruz. Sayıyı yazmıyoruz.
Else, yani diğer ihtimal. Diğer ihtimal neydi? Verilen, yani şu değişkenden gelen, kullanıcıdan gelen değer sıfırın altında olabilir ya da benim üye sayımın üzerinde olabilir. O zaman çalıştırmak istemiyorum ben kodumu. Hemen şu kısma geçersiz indeks numarası. Hemen uyaralım kullanıcıyı. Lütfen 0 ile 0 ile şuraya virgül koyalım. Len diyelim. Parantez içerisinde isim diyelim ve bundan eksi 1 çıkaralım. Yine virgülümü koyalım. Arasında bir değer girin. Burası ne demek arkadaşlar? Burası geçersiz indeks numarası. Lütfen 0 ile, bakın burada string'i bitirdim. Hemen burada len fonksiyonumla isim listesinin içerisindeki karakterleri sorguladım ve eksi 1 dedim. Neden eksi 1 dedim? Çünkü burası aslında 5 elemanlı bir liste gibi görünse de aslında Mehmet 4'e geliyor. Çünkü neden? Ali 0'a geldiği için. Çünkü neden? Python dilinde Ali 0'dan başlar. Yani birinci karakteri aslında kodlanan indeks numarası 0'dır. Python'un kuralı olduğu için burada kullanıcıyı uyarıyorum. Belki bilmiyor olabilir. Hemen len fonksiyonundan eksi 1 çıkararak kullanıcıyı uyarıyorum. Burası biraz detay tabii ki. Direkt olarak geçersiz indeks numarası da diyebilirsiniz. Kullanıcının bildiğini düşünerek. Ama bilmiyorsa bu uyarı güzel. Başlatalım. Evet, listenin uzunluğu 5 dedi. Bir kısım seçin dedi. Mesela 0 verelim. Ali. Tamam. Mesela 5 verelim. 5'te sıkıntı çıktı. Geçersiz indeks numarası. Lütfen 0 ile 4 arasında bir değer girin. Bu 4 nereden geldi? Ben buraya hiç 4 yazmadım. Else'in içerisinden 4 verdi. Tahmin ettiğiniz gibi şu kısımda isim listesinin karakter sayısını len fonksiyonuyla gördüm. Len fonksiyonu bunu hesapladıktan sonra bir de şuraya ben kendim eksi 1 verdiğim için tam değere ulaşmış oldum. 0 ile 4 arasında bir değer girin diyerek buna ulaşmış oldum. Peki bu bana ne yararlılık sağlar? Ben buraya direkt 4 de yazabilirdim. Ama listemi artırdığım zaman Mehmet'in yanına Selin yazdım. Selin. Şimdi bu kısımda otomatik olarak bakın kendisi çalışmaya başlayacak. Bakın. Listenin uzunluğuna kendisi 6 dedi. Bakın demin 5 diyordu. Ben sadece Selin'i ekledim. Şu an 6 dedi. Kendisi otomatik olarak hesapladı. Peki ben bir de buraya 8 vereyim. Bakın ne dedi? Geçersiz indeks numarası, lütfen 0 ile 5 arasında bir değer girin. Oysa beni diğer çalıştırdığımda 0 ile 4 arasında bir değer girin demişti. 5'i nereden yakaladı? İşte şurada girdiğim bir kod buraya 0, 1, 2, 3, 4, 5 ya da 6 yazmamı engelleyerek, yani buna gerek bırakmayarak kendisi otomatik olarak hesaplayıp ekrana yazdırdı bu şekilde.
Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.